Selam kıtırcıklar. Bugün kış sebzelerinden olan karnabaharın lezzetli bir tarifini vereceğim. Genellikle karnabahar çok tercih edilen bir sebze değildir. Ama bu tarifi deneyince bağımlısı olacaksınız. Ben üniversitedeyken kışın eve geldiğimde canım annemden hep mercimek çorbası ve onun bu güzel karnabahar yemeğini yapmasını isterdim. Bu tarif benim annemin tarifi ve bu şekilde yapan başka birini de bilmiyorum. Tarif için gerekli karnabaharımızı seçerken beyaz ve çiçekleri sık olan bir tanesini seçmeye dikkat edin. Şimdi gelelim tarifimize. Bu tarif için gerekli malzemeler yaklaşık bir kilogramlık bir karnabahar, iki yüz elli gram kadar kıyma, kızartmak için bir su bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, altı sekiz diş sarımsak, irice bir kuru soğan, iki adet yeşil biber, soğanları ve kıymayı kavurmak için iki çorba kaşığı zeytinyağı, bir su bardağı domates rendesi ya da domates sosu, toplam bir buçuk çorba kaşığı domates biber salçası. Ben yazın domates sos yapmıştım. Ee, onu kullanıyorum. Evet, şimdi hazırlıklarımızı yapabiliriz. Öncelikle karnabaharlarımızın saplarının sert yerlerini ve yapraklarını temizlemekle başlayalım. Daha sonra birkaç parçaya ayırıp olabildiğince ufalamadan dilimleyelim. Dilimler benim yaptığımdan daha da küçük olabilirler, çok fark etmez. Dilimleme işini bitirdikten sonra sıra geldi soğanlarımıza ve biberlere. Kuru soğanımızı, yeşil biberimizi temizleyip yemeklik olacak şekilde kıtırdatalım. Sonra ocağın başına geçip karnabaharları kızartmak için ocağın altını yakalım ve bir su bardağı yağımızı bu tavaya koyalım. Soğanları ve kıymayı kavuracağımız iki çorba kaşığı yağımızı da başka bir tavaya alalım. Karnabaharların aralarında su kalmış olabilir. O nedenle yağın içine koymadan önce kurulamayı unutmayalım. Bir yandan da vakitten tasarruf ederek soğanlarımızı da kavurmaya devam edelim. Soğanlar iyice kavrulunca kıymamızı da ekleyerek devam edelim. Bu arada karnabaharlarımızı da arada bir çevirmeyi unutmayalım. Kıymalar biraz kavrulunca biberlerimizi de içine koyup işleme devam edelim. Karnabaharlarımız hafif kahverengine dönüşünce altına kağıt peçete serilmiş servis tabağına alalım ki bu kağıt peçete fazla yağı da emsin. Biberler de biraz kavrulunca salçamızı da ekleyip kavurmaya devam edelim. Tuzunu, pul biberini ve karabiberini de ekleyelim. Salçalarımız da iyice kavrulunca domates rendesini de üzerine ekleyip özleşene kadar pişirmeye devam edelim.
Karnıbaharlarımızın kızartma işlemi de bitince fırın kabımızın içine güzelce yerleştirelim. Kıymalı sosumuzu üzerine eşit ve düzgünce yayalım. Üzerine yaklaşık bir su bardağı kadar suyu yavaş yavaş ekleyelim. Sarımsaklarımızı da üzerine dizelim. Benim sarımsaklarım biraz iri olduğu için bölerek kullanıyorum. Aslında üstüne domates de dilimlenebilir ancak mevsimi olmadığı için ben tercih etmiyorum. Fırın kabımızı önceden yüz doksan iki yüz dereceye ısıtılmış fırınımıza atalım. Herkes kendi fırının dilinden anlar. Eğer mini fırın ise yüz seksen derece de olabilir. Karnıbaharlarımız yumuşayıncaya, sarımsaklar pişene kadar fırında pişirelim. Evet, yemeğimiz hazır. Fırından alabiliriz. Kokusu inanılmaz güzel. Halbuki evde karnabahar pişirince o kadar da güzel kokmaz. Ama bu tarif başka. Fırınla uğraşmak istemezseniz ocakta üstü kapalı olarak pişirebilirsiniz. Afiyet olsun. Çok beğeneceğinizden çok çok eminim. Annemin karnabahar musakkası tarifini beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğen butonunu tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Pişire Taşıra'da pişirip taşırdıklarımı Pişire Taşıra Instagram sayfamdan takip edebilirsiniz.